Hem dijitalde de iyi olacaksın ama lezzet de olması lazım. Bir kere sen dijitalde neysen normal hayatta da öyle olman lazım. Şimdi sen dijitalde yapmacık olursan insanlar senin yapmacık olduğunu anlıyor zaten. Orijinal, gerçek olursan insanlar ona göre geliyor. Ben 45 senedir bu işi yapıyorum. 35 yıldır da dükkanım var. Ama beni bilen son 10 senedir beni herkes biliyor. Niye? Bu da dijitale borçluyum. Ne iş yaparsan yap, bir kere esnaf olacaksın. Mesela ben aslen Mardinliyim ama 7 yaşından beri kebapçıyım. 7. 7 yaşta kebapçım olur, olur. İstanbul'a geldim, Laleli'de bir tane restoranda böyle iş ararken baktım kebapçı alınacak diye yazıyor. Gittim içeri, abi dedim size kebapçı lazım mı? Ya yürü git dedi, sen her tarafın kebapçı olsan olur dedi. Ben işe almadılar. İş seçmemek için anlatıyorum. Sonra oradan 3 gün sonra geçtim, bulaşıkçı alınacak diye yazısını okudum. Bulaşıkçı olarak girdim oraya. Dedim ki nasıl olsa usta bir gün buradan çıkarsa ben onun yerine geçerim.
12 tane şubesi olan ve sosyal medyada 1 milyon takipçiye ulaşmış. Kimsenin statüsüne göre masa vermiyor. Ve burada o kişi Bedri Usta'ya alınmıyor. Sen dijitalde mi çok iyisin yoksa gerçekten kebabı çok mu iyi yapıyorsun?
Hem dijitalde de iyi olacaksın ama lezzet de olması lazım. Bir kere sen dijitalde neysen normal hayatta da öyle olman lazım. Şimdi sen dijitalde yapmacık olursan insanlar senin yapmacık olduğunu anlıyor zaten. Ama sen orijinal, gerçek olursan insanlar ona göre geliyor.
Bravo.
Benim %70'i insanlar benim için geliyor. Esnaf olduğum için geliyor. %20'si de dijitalde. Ben 45 senedir bu işi yapıyorum. 35 yıldır da dükkanım var. Ama beni bilen son 10 senedir beni herkes biliyor. Niye? Bu da dijitale borçluyum. Dijitali iyi kullanacaksın. Bende sosyal medyacı var ama hiç pek yok. Çünkü bir şey paylaşıyor. Herkes yazıyor bu Bedri Usta değil. Bunu o yapmadı diyor.
Gelebilir, gelebilir.
Onun için sosyal medyacı dedim ki sen burada dur, her şeyi ben yapacağım. <laughs> Bütün sosyal medyayı ben yönetiyorum.
Yani sen abi Süleyman Demirel'le bile yemek yapmışsın.
Atatürk'ten ünlü hariç hepsinin resmi var zaten dükkanda. <laughs>
Yani şimdi o zaman sosyal medya yokken bile senin ismin nasıl duyuldu abi?
Diyelim ki ben İstanbul'da ilk dükkanı açtığımda çok iyi insanlar her geldiğinde bize uğradı.
Evet.
Ya İstanbul'da niye yoksunuz diye mesela. Sen bir işi iyi yaparsan er geç mutlaka bir gün duyulursun zaten. Bak demin sen ne dedin? Bedri Usta kişiye göre muamele yapmıyor dedin değil mi? Dükkanda bizim orası her gün full. Herkes rezervasyon yapıyor. Benle sen rezervasyon yaptık. Gidiyor diyor ki ne işte dünyanın hiçbir yerinde cam kenarıyla deniz kenarı boşken kimse en arka masaya oturmaz. Adam diyor ki ne 4 kişi rezervamız var diyor. Garson onu tanımadığı için diyor ki buyurun diyor. Ön tarafta oturabilir miyim diyor. Rezerve diyor. E benim de var. Yani o adamın ne özelliği var yani? Bizde kim önce gelirse o oturur mesela.
Ha.
Bir tane lahmacun yiyen de önce gelirse en ön oturur. Ali Koç bile gelirse bir yan arkadaki oturur. Bizde parasına göre yok. İnsana göre biz muamele yapıyoruz.
Sosyal medyada en çok pik yaptığın an.
Dijital dünyada çok önemli. Ben bu SM hastalığı bebekler var. Bu hasta olan çocuklar var ya.
Evet, evet.
Ben pandemide nasıl olsa dedim ki işimiz gücümüz yok. Ben her gün bir bebeğe yayın yapıyordum. Para topluyordum canlı yayında. Şu an Avrupa'dan her gelen diyor ki Bedri Usta sen o çocuklara para topladın ya diyor.
Bravo.
Biz onun için geldik buraya diyor. Seni oradan gördük diyorlar mesela.
Ay maşallah.
Yani sosyal medyanın iyi kullanırsan çok iyi bir şey yani. Dedim ya eskiden bir şey duyurmak için TRT 1'i bekliyordun. Şimdi artık herkesin elinde televizyonu var zaten. Kanalı da var.
Evet, aynen öyle.
Herkes televizyon sahibi yani. <laughs> O yüzden dijital iyi bir şey yani. Şimdi ben ilk artık işte geldim Adana'da dedim ki artık ben kebap satacağım. Amcam mahallede yumurta satıyordu üç tekerli bir tablayla. Abla dedi, amca demiş tablayı bana verir misin dedim. Ne yapacak? Kebap satacağım dedim. Ya dedi sen dedi paran yok ne sen ver tablayı hele dedim. Gittim tablayı ondan aldım. Tenekeci İsmet abiye gittim. Eski çalıştığım yerde beni tanıdığı için tenekeci. 1 metre mangal, 2 tane şiş. Kömürcü Mevlüt abiye de gittim. 10 kilo kömür borç. Aldım Adana'da Çiftemeyen önünde bir boş bir araziye koydum. Tabla tamam, şiş tamam, mangal tamam, kömür yanıyor. Bir tane domatesimiz yok ama. O tablayı ben niye oraya koydum? Karşımda kasap Tahir abi vardı, hala görüşüyorum. Manavcı Mehmet abi, fırıncı Mahir abi vardı. Sen gelip tablada bir dürüm yap dediğin zaman koşarak kasaba giderdim, 100 gram et, bir tane pide ekmeği, bir domates soğan alır satardım. Parasını götürüverdim onlara. Öyle başladım yani kebapçılığa. Kendi dükkanım olarak. Yani tedarik firmamı karşıma kurmuştum.
Şöyle bir durum var yani o tablo hala da dükkanın içinde bu arada. Girişte duruyor, yanık yerleri dahi duruyor böyle. Bizim ekipten gelen arkadaşlar Mehmetcan diye diğerleri yemeği tattılar orada, gördüler. Abi valla
Bir de bazı böyle ben gelen böyle ben en çok zengin bozduğu zaman çok mutlu oluyorum. Şimdi adam dükkana geliyor.
zengin boz.
Kitapta var, o yazı da var. Onu da yazmışım. İki kişi geldi. Abi hoş geldin dedim, cevap vermedi. Kaç kişisiniz dedim, cevap vermedi. Sanki babasının dükkanıymış, gitti gitti gitti. En güzel masaya oturdu. Garsona dedim ki sen gitme, ben gidiyorum masaya. Gittim dedim, aha böyle de yayılmış böyle. Ne yiyeceğiz dedi. Dedim ki abi rezervanız var mı? Yok dedi ya. Müsait değil mi dedi. Yok dedi, müsait değil dedim. İnşallah gülerek ama bir dahaki sefere dedim. Ya dedi bir yemek yiyip gideceğiz. Vallahi dedim.
Çağır patronum dedi mi?
Abi mümkün değil dedi. O zaman dedi ben dedi bilmem ne bankanın bölge müdürüyüm dedi. Ya dedim senden kredi mi alacağım? Ben sana yeri yok diyorum. Sen hala bana etiket konuşturuyorsun. Ben onun için dedim ki yeri yok. İnşallah bir dahaki sefere ağırlayacağız dedim. O adam o gün oradan gönderdim. 15 gün sonra aynı adam geldi, rezervasyonu yaparak geldi. Dedi ki sen beni o gün niye almadın?
Dedim ki ben hoş geldin dedim, cevap vermedim. Kaç kişisiniz cevap vermedim. Babanın dükkanıymış gibi gittin en güzel yere oturdun, sen kimsin dedim ya. Sen bana saygılı olmazsan ben sana saygılı olmam zaten.
Eyvallah. Senin o güzel gönlünün genişliği, personelle olan ilişkin senin sosyal medyana, dijitaline yansımış ve sen inanın sosyal medyadan bakın, orada neyse burada da böyle, burada neyse orada da öyle.
Abi pandemide ben 39 tane devlet hastanesine yemek dağıtıyorum. Arardım ben başhekimi, abi işte bugün kaç kişisiniz hastanede yemek getireceğim diye. Ben hepsine günde 300 kişi, 500 kişi götürüyordum. Ha dışarıda baktığın
Bravo abi, bravo.
zaman dersin ki ne? Acaba bunu kaça satarsın? Ya onun bana maliyeti, ben bak 1000 kişiye 100 kilo et, bak 1000 tane kebap yaparsan 100 kilo et gider. 100 kilo et 10 bin lira yapar. Ne yapar ki? Bizim imalatçı olduğum için bir şey tutmuyor yani. O insanlara götürüp veriyordum ben. Ben 39 Kur'an, 39 tane devlet hastanesine yemek dağıttım pandemide, helal olsun.
Helal olsun.
İyi ki de dağıtmış.
Vallahi helal olsun.
Nasıl iş yok dedim, ben çalışalım bari ya, çalışalım da. Yeter ki iş olsun abi, çalışacaksın.
Değil mi abi? Yerinde duramıyorsun abi sen ya.
Çalışacaksın abi, çalış, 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 başka bir şey yok.
Helal olsun.
Bazısı diyor ki neden bu mesleği seçtim? Ben seçtim bir meslek değil, ben kendim içinde buldum yani.
Bravo.
Ben seçmedim ama kendim içinde buldum, güzel de yaptığıma da inanıyorum.
Şimdi.
Herkesin bir hayali olur ya. Mesela ben hayallerimin ötesine geçmiş bir adamım ben yani.
Bravo.
Ben hayal etmeyeceğim bir yerdeyim mesela şu anda.
Bravo. Bravo.
Yani onu hayal gerçekten edemem. Ben yıllarca işte Kalamış'ın göbeğindeki bir yerde bir komi bulaşıkçı usta olarak çalışmayı hayal ederken ben şimdi oranın sahibiyim. Şimdi bütün patronlar işte yılbaşında işte asgari ücrete zam geldi. Ondan sonra maaşlara zam yapacağız. İşte patronlar diyor ki ne? İşte senin maaşın 7 lira, bundan sonra 10 lira. Adam diyor ki 10 lira bana yetmez. Tamam sen bilirsin, o zaman istifanı ver. Ben ne yapıyorum? Bir emekçinin, bir çalışanın maaşını ben belirleyemem. Ben bütün personelimi topladım. Dedim ki ne? Ben size kaç lira maaş verirsem sabah buraya gülerek gelirsiniz. Nasıl mutlu işe gelirsiniz diye lütfen yazın getirin bana dedim. Bütün personelim hepsi kim ne maaş istediyse yazdı, önüme getirdi. Şöyle baktım ki ne bir kişi bile abartmamış. Onları topladım, dedim ki ne bak geçmiş olsun, pandemi geldi. Bundan sonra kapalıyız ama hiçbirinizi işten çıkartmıyorum. Hiçbirinizin maaşını kesmiyorum. Param olursa veririm, olmasa da pandemiden sonra benim size borcum olur. En azından maaşları olduğunu çalıştıkları için hiç şey yapmadılar, iş kaybı korkusu yok mesela. Gençlerin rica ediyorum, benim kitabımı internetten yerde gelsin Kalamış, hepsine ben hediye edeyim. Ben kitabımı aslında ben çünkü inanılmaz kitabın faydası olur. Para da vermeyin, Kalamış'a uğrayın, ben size hediye ederim ya. <laughs>
Aynen. Bravo.
Çünkü Hayat Hikayesi kitabım var, çok güzel. Şu an Türkiye'de belki internete girerseniz en çok satılan kitap Ustalıkla Pişen Hayat diye, Mardin filozofu Bedri Usta diye. Onun geliri de kimsesiz çocuklara gidiyor. Onun için ben kendi kitabımı parayla alıp sizin gibi gençlere hediye ediyorum.
Evet. Sosyal medyadan gelen yorumları okuyor musun?
Hepsine cevap veriyorum. Ya adam seni adam yerine koymuş, sana saygı duyuyor, seni bir şey önemli. Niye cevap vermesin yani? Ben veriyorum. Ben hepsine cevap veriyorum. Bana kim yazarsa yazsın ben cevap veririm abiciğim. Niye veririm?
Eyvallah.
Çünkü bir de şöyle bir şey var. Bizim sosyal medyacı diyor ki ne? Haluk Bey. İşte diyor sen adam seni takip edecek ama sen etmeyeceksin. Ya niye etmiyorum ben diyorum. Niye? Ediyor. Ya ünlülükle ne alaka? Bak sen ünlüyle tanınan bir kebapçı karıştırıyorsun diyorum. Ben ünlü değilim. Ben sadece tanınan bir esnafım.
Size iki tane sorum olacak. Birincisi, bize bu kısa sürede kendinizi tanıttınız. Ve bu konuşmanın sonunda sizi halktan bizden biri olarak gördük. Ün sahibi olunca insanlar değişiyor ya, siz hiç değişmemişsiniz, onu gördük.
Büyümeden küçülmeye gidersen çok güzel oluyor. Herkes sana saygı gösteriyor.
İlk sorum şu, insanlar sizi bir aşçı ya da şef Bedri Aydoğdu olarak değil de Bedri Usta olarak tanımlıyor. Peki size göre Bedri Usta'yı Bedri Usta yapan şey nedir? Siz bir kebapçısınız, bir ızgaracısınız. Bizim için çok kutsal bir yemek ülkemiz adına. Kebabın bir üstadı olarak bir kebapta olmazsa olmazınız nedir?
Kebapta olması olması değil, kuyruk yağı. Kuyruk yağsız kebap olmaz. <laughs> Ama şöyle mesela Adana kebabı dişi etinden olmaz. Mesela erkek koç olacak. Mesela koçtan yapacak.
Allah Allah.
Dana etinden kebap olmaz.
Reçeteyi yazın arkadaşlar.
O, anladın mı? Dana etinden kebap olmaz. Kuzu eti olacak. Çünkü koyun kokuyor ama koç kokmuyor. %100 yani kesin. O bir soruya gelince Bedüse yapan bir kere her şeyden önce ben esnafım, bir de insana insan gibi davranıyorum. Yani makamına göre, cebine göre, arabasına göre, yürüyüşüne göre, giydiği elbiseye göre davranmıyorum. Ben insanın kişiliğine göre davrandığım için benim için herkes aynıdır. Hiç onun parası var, bunun parası yok, bu böyledir. Ben böyle şeylere bakmam.
Bravo.
Onun için öyle yaparsam bir kere egom yok, bir şey, ben de bile egom yok, bak söylüyorum. Şimdi ben Avrupa'ya dükkan açıyorum mesela, ne bileyim Avrupa'nın en az 10 ülkesi, şu an Almanya bitmek üzere.
Diliyorum sizin için.
Ondan sonra Bahreyn, ondan sonra Dubai falan, Amsterdam'a dükkan açıyorum. İnanın kendim için açmıyorum. Ne için açıyorum biliyor musun? Orada torunlarımın oturma hakkı olsun, çocuklarımın oturma hakkı olsun. Bir de artı benim yanımda çalışıp hayalleri olan bir sürü genç çocuk var. Abi Avrupa'ya açacağız, bizi dükkan götürür müsün diye. O çocuklar için açıyorum ki 30 sene sonra desin ki ne ya rahmetli Bedri Usta bizi Avrupa'ya getirdi. Onlar için açıyorum. İmkan var açayım yani, ne olacak?
Allah gecinden versin. Bravo, bravo.
Bedri Ustam hoş geldiniz.
Sağ ol ablam, hoş bulduk.
Benim de size bir sorum var. Öncelikle bize örnek olduğunuz, hayatınızla birlikte örnek teşkil ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben şunu öğrenmek istiyorum. İlk restorana 10 yaşında girdiğinizde, bulaşıkçı olarak girdiğinizde siz kendinizi onlara ispat etmek için, çünkü sizi kabul etmediler ilk etapta, çok hani zorluk yaşadınız. Kimse size inanmadı o yaşta kebapçı olabileceğinize. 3-4 ay sonra nasıl ispat ettiniz kendinizi? Ben bunu öğrenmek istiyorum.
Bravo, güzel soru.
Usta işten, ben oraya bulaşık olarak gireyim, nasıl usta işten çıkarsa yerine ben geçerim. Sonra 5-6 ay sonra usta işten ayrıldı. Bunlar kebapçı arıyordu. Dedim ki ben varım. Nasıl yani dedi. İnanmadı bana, 10 tane kuzu getirdiler. Ben onları yarım saat hepsini temizledim. Ondan sonra ben orada usta oldum. 3 lira yövmiye alırken 8 lira yövmiyem oldu. Orada yani usta çıkınca onun yerine ben geçtim.
Bedri Usta pusu diyoruz biz buna.
Evet. Tabii.
3 ay pusuda yatmışsın abi bulaşık yıkayarak.
Tabii. Tabii tabii orada bekliyordum. Bir kere bile yardım etmedim yani. <laughs> Ne zaman o işten çıktı dedim ben ustayım. Bir de ben sokakta yatarken şöyle bir annem babam, amcam beni TRT 1'de Kimsesiz Çocuklar programında televizyonda görüp beni almaya geliyor İstanbul'a.
<laughs> Hadi canım.
Evet. Beni öyle gelip de İstanbul'da nereden bulacak beni? Bir de ben 3 sene çalıştığım parayı da sadece bankacı olduğuna inandım. Mahmut abi vardı İstanbul Üniversitesi'nin yanındaki bankada. Her gün aldığım yemeği de ona verirdim. Gidip götürüverdi biriktirsin diye. Yaşım tutmuyordu. Sonra babam beni almaya gelince dedim ki dur bir yerde bir param var alıp geleyim de öyle gidelim dedim. Sonra gittim, Mahmut abi sağ olsun, Allah rahmet eylesin, getirdi parayı bana olduğu gibi verdi. Ben ona verirken saymadım. Ben alırken hiç saymadım. Saymaya hakkı olmayan tek insan var. Rahmetli babam oturmuş sayıyor, sen bize borç vermiş. Dedim sen bu parayı niye sayıyorsun? Parayı saydıktan sonra dedi ki ne yerin güzelse kal dedi. En acı yerin de burası. Parayı görünce istersen kal dedi burada. Dedim ya sokakta yaşayan adam acıyıp geliyorsun, parayı görünce kal diyorsun ya. Babam öldüğünde ben hiçbir şey hissetmedim. Mesela üzülmedim. Çünkü bana babalık yapmamış. Sadece zevki dünyaya getiren bir adam benim için.
Vallahi büyük hikaye. Evet.
Sen şey güzel, güzel şiir okuyor musun?
Okurum abi. Evet, az önceki anlattığı hikaye babasından hiçbir sevgi görmemiş bir insanı görüyoruz.
Ah, şimdi
Başlıyorum. Hiç tatmadığın, bilmediğin, görmediğin, yaşamadığın baba sevgisini nasıl çocuklarına bu kadar hissettirdin, nasıl bu kadar içten yanımızda oldun bilmiyorum. Hiç çocukluğunu yaşamadın, nasıl çocuk ruhlu olduğunu da bilmiyorum. Hiç, hiç gençliğini yaşamadan nasıl bu kadar gençlerin destekçisi olduğunu da bilmiyorum. Yüreğin, kalbin o kadar kocaman ki sadece bize değil, sayısını bilmediğimiz binlerce çocuğa da hep babalık yaptın. Bedri baba oldun herkese. Hayattaki şansım, özgür ruhumun destekçisi, hep yanımda yamacımda olduğunu hissettiğim, sevginin daima hissettirilmesi gerektiğini söyleyen ve gösteren çılgın, deli, heyecanlı, mücadeleci baba ve arkadaş. Hep acele işi, iyi ki varsın, iyi ki hayatımızdasın ve babalar günün kutlu olsun.